Evet, e, merhabalar. E, ben bugün sizlere ilk oyuncak avcılığımı yapacağım. Şu an Joker'deyim ben. E, kız e, oyuncaklarından başlıyorum şu an. E, burada cici biciler var. İlk önce onlardan tanıtım yapacağım. E, şöyle be- beşli paket, e, dörtlü sanırım yirmi yedi lira oluyor. Bu ne? Bilmiyorum bunu.
Barbie.
O, görmedim daha önce hiç onu. Oha otuz. Ufacık bir şey otuz.
Kaç para var yanında?
otuz lira var tam.
Tam mı?
Evet.
Dur çık çık.
Ha.
Hemen çık hemen. Of ya, bu kaç para?
Raven Queen.
Bu kaç para?
Neymiş? Kader günü mü bu?
Döndür arkasını.
Kader günü altmış oha.
Bu kaç para?
İkili seksen.
yetmiş dokuz lira. Üf, öküz. Ne yaptınız siz be? Ne şimdi?
Ha neymiş?
Bak bu da.
Günlük. Kesin elektronik günlüktür.
Ay ben bunu istiyorum.
Değilmiş elektronik günlük.
Evet.
Öf.
Ah, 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 ah.
Winx çok sıkıldım.
İşte bu, işte bu, işte bu.
Mia, Mia. Oha kırk. Mia'nın kırkmış.
Yok şu, şu makyaj seti birkaç şey var içinde, yetmiş dokuz lira, kırk, seksen lira yuh. Delirtecekler.
Bunlar ne?
<laughs> İşte bu da içecek.
Al işte ya Polly Pocket.
İşte bu da içecek.
<laughs> Polly Pocket of. Bunlar Allah'ım ya, şunlara bak.
Sana bir şey söyleyeceğim. Bir tek senin yanında bu kadar gülüyorum ha. Bir tek senin yanında.
Oha e- hem köpeği hem kendisi on üç.
Bu ne be?
Bundan alabilirim. Bu ne?
E ben de alabilirim yani.
Prenses Sofia of on üç ya.
Bu ne ki?
Ha zombi ben bunlardan almıştım bir kere.
Ya bu ne?
Cici Bici'nin sürpriz paketi mi ne öyle bir şey.
Ey Allah'ım ya. Aa! Aha!
Hmm. Gel Monster High'ları tanıtacağım. Oha Eylül ayında gelmiyor muydu bunlar ya?
Hayır. Alsana bir tane.
otuz oha alamam.
Bütün paranı harcarsın.
Çok evet.
Dur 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 dur. on dört lira. Yani.
Hmm, şey Olaf ve Ansa almıştım ben. Onlar yok ama.
E tamam Allah ve yok.
on beş. Ben iki, ikili aldım on beş liraydı, bu tekli on beş ya.
E onu biz de biz düşürdük onları.
Nasıl biz düşürdü?
E, pazarlık yaptık ya.
Ya on sekizdi iki tanesi, bu tek on beş.
Ama kıyafeti de var.
kırk. Oha Ebi'nin kırkmış.
Ya ama ya. Mahmut abi şunun güzelliğine bak.
He?
En sonun kıyafeti.
Bunu tanıtamam şu an.
Ama bunu giymem.
<laughs>
Giyemem.
Ee, oha. altmış.
Her zaman istediğim şey.
My Little Pony Pop.
Ya ama ya.
elli beş. Oha. yüz elli.
Paten. Paten.
Çekil bakayım.
Paten.
yüz elli. İyi de bu kış için değil mi?
Ben paten istiyorum.
Kış için değil mi?
Olsun, paten istiyorum.
Şunda bir tane erkek var diye onu yapmamışlar.
Hangisini?
Erkek var diye bir tane.
Ha evet. Şey. Mo.
Ha Mo, evet onu yapmamışlar.
Mia, Mo bir de.
Oha. Şuraya bak ya, içinde bir tane figür var yirmi iki.
Mia, Mo bir de neydi? Mia, Mo bir de neydi?
Bunun adını bilmiyorum.
İşte ben de bunları. Yuko.
Ha Yuko, evet.
Benim benim Mo ile Yuko'ya götürdüm. Aa baksana. Biliyor musun?
Hı.
Benim babamın amcası hep bunları çözer.
Bunlar ne kadarmış? sekiz. yedi doksan dokuz.
Emin mi? Çık çık çık. Çık çık çık.
Evet, oyuncak avcılığını burada bitiriyorum.
Hayır.